İsviçre'de restoran sektörü Türklerin güçlü olduğu alanlardan biri. Biz de bu Türk yerlerinden birine gidiyor ve mikrofonumuzu işletme sahibi Hasan Doymaz'a uzatıyoruz.
Ben aslen Adıyamanlıyım. doksan beşte beri İsviçre'ye gelmişim. iki bin iki bin üçten sonra e, oturuma aldık.
Oturumu aldınız.
Ondan sonra da bir iş bulmaya çalıştık. Zaten burada ilk geldiğiniz zaman tek sorununuz dildi. Ondan sonra ben e, Royal Döner isminde bir tane Türkiye'li büyük bir esnaf var. Onun yanında daha önce de tanışıyordum. Ben yanına gittim, dedim işte çok çalışmak istiyorum. Dedim de gel çalış. Ee, burada işe başladım. Ee, iyi de bir, yani iyi bir moment, iyi bir fırsat elime geçti. Dedim ben de yani kendimize biraz da geleceği kurabilmek için biraz yüklenmemiz lazım.
Çok çalışmanız gerekiyor.
Evet.
Evet, evet.
Çalışmaya devam eden girişimcimiz bir yandan da Türk restoranına ortak olmuş.
Kendi işimizde çalışmayı önce de de kafamıza takmıştık. Bir kredi alıp işe girdik. E, borçların olduğu zaman işi de bırakırsan o işi de iyi bilmediğiniz için ben de bırakmadan e, işi işte bu şekil yürüttük.
Hasan Doymaz daha sonra ise şu anda sahibi olduğu restorantı açmış.
iki bin altıda ilk yeri e, aldık. iki bin yedide e, sattık burayı. Çünkü bura benim tercih ettiğim yerdi. Bu şehre çok gelmek istiyordum. Güzel bir yer. Ve iş ortamı iyi olan bir yerdi. Burayı sattım, burayı aldım. Ondan sonra da işte kendime Zürih'te bir ev, iş yeri, restoran öyle bir şey rast geldi. Onu aldım. Geçen bir, bir buçuk yıldır da Bahnhof'taki yeri aldık.
Satın aldınız.
Yani biraz da tabii bankalarla beraber bizim ilişkilerimiz iyi olduğu için.
Üç yerde hizmet veren firmada dikkat edilen noktaları merak ediyoruz.
Dikkat ettiğimiz şey biraz yani başta temizlik, sade, iyi, dürüst olmak. Yani mesela müşteriye gittiğin zaman müşteriye onu hissettireceksin. En iyi eti almaya çalışıyorum. İşte en iyi e, ekmeği almaya çalışıyorum. Bunu yaptığın zaman kesin kazanıyorsun. İşte buranın bu ne eksikti? Dolaplar eksikti. Güzel dolaplar koymak istiyorsun. O zaman sen veriyorsun. Verdiğin zaman da geliyor kesin. Başarılı olanların durumu bellidir. Yani insan mesela çok tanıdığımız müşteriler var. Adamın yeri eğer iş yeri temizse, kendileri temiz çalışıyorsa hizmetin karşılığını sürekli alıyorlar.
Başarılı girişimcimiz Avrupa'da milli yemeğimiz haline gelen dönerin son dönemde imaj kaybettiğine dikkat çekiyor.
Döner sektörünü Almanya öldürdü. Yani onu da Almanya'daki esnaf. Biraz da esnaf kültürü sıkıntısı var bizde.
Olmalı diyorsunuz.
E şimdi bir dönere sen doksan sente, bir yahut da iki euroya veriyorsan onun değeri yoktur demektir. Şimdi onu yiyen müşteri ona kıymet vermez.
Hasan Doymaz'a yabancı ülkelerde çalışan girişimcilerin nasıl hareket etmesi gerektiğini soruyoruz.
Esnaf olarak Dikkat etmen lazım. Yapacağın işi, yani İsviçre'nin herhangi bir kurumuna güveni vermen lazım yaptığınız zaman.
Kurallarına uygun yapmak.
Evet, kurallara uygun adam, insanlar gelip size diyor ki bu, bu standartlarda yapmanız lazım. Ekmeğiniz böyle olacak, dolabınızın derecesi bu olacak, yiyeceğiniz bu olacak. Bunları yaptığınız zaman zaten sorun olmuyor.
Son olarak deneyimli girişimci, yeni girişimci adaylarına ve Türk gençlerine kendilerine hedef koymalarını ve eğitim almalarını tavsiye ediyor.
Bu işi yapmak isteyen insanlara hepsine diyorum az, öz ve kaliteli yapın. Yani kendinize e, hedef koyun. Hedefsiz olmuyor. Burada doğup büyüyen insanlar e, okullarda başarılı olduğu müddetçe e, yani kendi geleceğini e, isterse mesleğini devam eder, öbür tarafa isterse esnaf olarak yapar, ticarete atılır, sürekli başarılı olur. Çünkü gittiği kapıda dili iyidir, kültürü iyidir, entegre olmuş ve her yerde istediğini koparabilir.